Merhaba arkadaşlar. Ee, tatildeyim, o yüzden farklı bir evdeyim. Ee, bugün Lego çekemedim çünkü Legolarım evde kaldı bir. Bir de burada Legocu yok. O yüzden ben de dedim ki dünyanın en saçma yani sahte Legolarını çekeyim dedim. <laughs> Bakalım ne kadar sorun yaşayacağım. Şimdi bakalım. İlk iki yüz elli altı parça, seksen parça. Ama Lego'dan daha ucuza geliyor. Oğlum, Project Playtime'daki karakterler değil mi? Neyse açalım bakalım. Nereden açılıyor lan bu? Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Sen şuradan açılıyor galiba. Açıl. Açılmıyor. Öyle bir saatte ki açılmıyor. Açıl dedim. Ne yapacağım? Nasıl açacağım? Ha, böyle açılıyormuş. Bu ne oğlum? Ay Allah. Bu ne? Bu ne? Siz kameradan çok iyi göremiyorsunuz. Yani şu an abuk subuk şeyler oluyor. Ben şimdi ne yapacağım? Böyle tavanlar, ma mavanlar var. Ne yapacağım? Figürler bile oğlum bu ne? Ne sahte bir şey bu. Ah. Açam açamadım. He. Ne yapıyoruz koçum, bana anlat. He. Şimdi bunu alıyoruz. Sonra böyle koca, bu ne oğlum? Böyle Lego mu? Lego'nu annesini ağlatmış. <laughs> Bu ne oğlum? Bunu görse Lego, Lego korkudan kaçar yani. Bu ne? Oha! Çok sert bir de parçalar. Abi şimdi ben ne takacağım şuraya? Bu. Oğlum çok saçma bir şey oluyor. Çok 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 saçma. Bu ne? Bildiğin Poppy Playtime şey oluyor. Bu ne oğlum? Takılmıyor. Şimdi bunu da takalım. Çok garip şeyler oluyor. İnanın bana ben de hiçbir şey anlamıyorum. Ee? He? Tabii efendim. Şimdi ne? Ya bana niye bunu yaptırıyorsun Lego ya? Lego'nun gözünü seveyim. Bu ne oğlum?
Lego böyle olsaymış hayatta almazdım. İşte bunu da hiç yoktan iyidir diye. Ama bayağı akrobasi yapabiliyor. Yani Poppy Play, pardon, Project Playtime ya da Pop, ama Project Playtime'da, ay, Playtime'da sarıydık biz. Ama Pro, Pro, Poppy, ay, Poppy Playtime'da sarıydık. Project Playtime'da istediğimiz renk olabiliyoruz. <laughs> Bu ne? Ben bunları çıkartıp bir takayım da. İşte kabus. Kabus. Ya FNAF'tan bile korkunç şeyler yapıyoruz. FNAF dört.
Aldılar değil mi sesi?
Anne rica etsem biraz ses sessiz.
Kız kız sesini.
Abi dört dakika olmuş ya. İnşallah video kapanmaz ya. Kapanırsa.
Yo, yirmi dakikada çekiyor.
Bu ne? Acaba heh, taktım. Adamın kafası yok. Adamın kafası, elleri falan yok. Ne yapıyoruz biz ya şu an? Kim bana bu çileyi çektiriyor? Pardon. Yani
Verdik Legolar.
<laughs> bu ne? Kafasının üstünde elleri. Bu ne?
Paranın kıymetini anla işte. Anladın mı Altan?
Ya ben <laughs> zaten.
Deney olarak aldık. Aynen. Yani ne kadar kötü olabilir ki diyerek aldık, değil mi Altan? O da bir video konusu çünkü.
Evet.
Tamam mı?
Ya neyse, susar mısınız?
Aa, sen video mu çekiyorsun hala?
Evet.
Affedersin. Neyse canım.
Bu arada ben bu abuk subuk figürleri yaparken e, biraz konuşayım. Zonguldak'tayız şu an. Bir de cidden Ataşehir'de Zonguldak'a dört saat beş saat sürüyor. Bir de Çiko'yu da getirdik. Ama Çiko yan evde. Evet arkadaşlar, figür bu. Enerji okey, so enerji okey, enerji okey. Böyle bir şey oldu yani. Neyse, şunu yaparken ezberledim artık. Yapayım iki dakikada. Ama birazdan çok saçma deneyler yapacağız. Birazdan glitch trap yapacağız. Glitch trap. Yapabilir miyiz bilmiyorum da deneriz.
Bu arada bence F NAF'ta en korkunç oyunlardan birisi de F NAF sekiz. F NAF dört zaten bayağı korkunç. Ama ben korkmuyorum ikisinden de. F NAF e, sekizde korkuyor, korkmuyorum ama sorun şu. V R. Ben onu telefondan oynadığım için korkutmuyor ama V R oynasam yani şimdiden mahvolmuştum yani. V R oynayanlar için çile çeken bir durum. Bildiğin sen kendin güvenlik görevlisisin ve arkandan atlıyorlar böyle. Bir dakika. Bu arada bu videoya like atın lütfen. Allah'ım şu da takılmadı bir türlü. <laughs> Altar belli zaten. Sen nasıl bir video çekiyorsun ya? Kendimle konuşuyorum. Öyle bir sıkıntıya girdim ki. Oğlum bu ne? Bir de burada çok güzel bir dondurmacı var. Vallahi yaz geldi diyecektik. İyi ki dün denize girmişim. Şimdi hava bozdu burada. Ama yarın da gideceğim. Çünkü yarın hava bozmayacağım. İstanbul'da o çok kötü biliyorum. Ama burada yani iyi bayağı hava. Ay seans çok yorucuydu ama yani Çiko'dur, tuvalet molasıdır falan, yemek molasıdır yani. Cidden yordu beni. <laughs> Neyse ben figürleri sonra yaparım. Ayırayım. Abi şimdi biz bu e, tabandır madan bu ne oğlum ya? Bu ne bu ne ya? Ne yapacağım şimdi? Ben kule mi yapacağım? mister Evet, mister Beast'im ben ve en yükseğe ulaşan kazanır. Oha ya. Neyse arkadaşlar, denemiş olduk. Böyle hiçbir şeye takılmayan. Eğer bu videoya bir like gelirse ve bayağı görüntülenme olursa bu sefer böyle üç boyutlu parçalı olanı yapacağım. Neyse, görüşürüz. İyi tatiller.